Sosyal fobi, sosyal ortamlarda diğer insanlar tarafından incelenme ve yargılanma korkusudur. Birey hata yapmaktan, küçük düşmekten korktuğu için sosyal ortamlarda belirgin olarak performans kaygısı yaşar. Korkulan toplumsal durumla karşılaşma her zaman kaygıya sebep olur. Kişi kaygısının artacağını bildiği için sosyal ortamlardan kaçınır. Kişi kaygıya neden olan fiziksel tepkiler ve bilişsel tehditlerle başa çıkamaz ve bu nedenle uyumsuz davranışlar sergiler. Böylelikle kişinin korktuğu başına gelir, göz teması kurmaktan kaçınır, utanır ve yüzü kızarır. Utangaçlık, olumsuz değerlendirilme ve küçük düşürülme, bireyin psikoloğa bu şikayetlerle başvurmasını engelleyen sebeplerdendir. Eğer bu tarz şikayetleriniz varsa kesinlikle bir uzmana başvurmalısınız.